Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden bir Brawl Stars bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün abi sizlerle beraber üç YouTuber versus üç tane de e-sporcunun mücadelesini seyrettireceğim. Gerçekten inanılmaz keyifli maçlar oldu. Sonra birbirimizle karma maçlar yaptık. Eğlenceli bir video sizleri bekliyor. Videoyu geçmeden önce her zaman olduğu gibi like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmazsanız sevinirim diyeyim. Hemen videoya geçeyim. Oha, gece üçte evime Crow geldi sesi.
Görüyorlar şu anda.
Evet.
Bak şurada. Bak.
Yaktın yaktın. Ben sağdan sızıyorum abi ona göre. Ya yine gördüler ki. Bana atabilirsiniz abi.
Bir bayıldı.
Ya yok. Çok az canı kaldı, ölmedi. İçeride bir tera var, çok canı az zaten. Atabiliriz yani şu an görüp.
Son anda yaşadı ya.
Selamun aleyküm. Ben D J dikkat.
Hadi bak. Allah kahretsin, arkana bir satma.
Ay gol değil.
<laughs> Aga be. Ya. Abi ben burada e, çalıların içinden zaten bitti Tera'nın son şeyi abi, gitmeyin de çalının içinde saklandığımız yeri görmesin. Hop, çok güzel. Helal lan sana Tera. Oyuncu galiba.
O neymiş lan? Oğlum demedik mi lazer silah kullanmak yok diye? Hadi bu maçı vermiyoruz.
Hoppa! Çok iyi aldık orada. Hadi!
Gol Aa, mük.
Aa! Ağlamak istiyorum.
Spike katlı be.
<laughs> Kazandık. İnanılmaz.
Takıma bak ya. Shelly Spike Crow mu? Arkadaşlar en haritayı
İnanılmaz. Maç kazandık.
en haritayı arkadaşlar.
Abi ben bence burada bırakalım.
Arkadaşlar Burak yok diye o yüzden kazandık.
Muhtemelen. Benim en beğendiğim şey bu haritada mesela bütün e, çalıların birbirleriyle bağlantılı olması. Yani içinde gezip e, saklanıp adamları alabilirsin falan böyle. Güzel yani o.
Evet, böyle hır gür o, hani böyle bütün varlığınla oyunla oyna tarzında bir harita değil de hem kendi oyunculuğunu hem de strateji de kullanman lazım.
Hmm.
Birazcık daha plan üzerine ilerleme olmuş.
Aynen, güzel. Yani olağan her zamanki e, haritalardan değil yani.
Yani yılan, plan hepsi tutmuş. Ben ben
Böyle bir harita hiç görmedim ben Brawl Stars'ta. Güzel olmuş yani. Savaş topunda yani böyle bir harita görmedim ben.
Çok sürpriz olur ya bu harita.
Yok tamam, ben bunu alacağım.
O da olur.
Ya burada hangi karakteri sakalalım yeneceğiz. Hiç merak etmeyin arkadaşlar.
Allah
Abi
Hadi bakalım.
Allah.
gören yıldız gücünü al o zaman.
Nasıl?
Allah Allah.
Erkan abi haritayı kendi haritası gibi sahiplenmedi mi? Bu paraya da
Allah Allah.
Hasan.
İlginç.
paraya da ortak çıkar bak bu gidişle.
Neler oluyor?
Onu kim tutuyor? Güzel.
Au.
Thanks.
Sprout sıkıştıracak bizi.
Sprout sıkıntı.
Aynen. Sağa doğru ilgiyi çekerseniz güzel olur.
Beni aldı.
Sağa geçelim. Sağ lane'e geçelim hepimiz.
Ya.
Geçen maçın intikamı.
Topu şöyle atınca adamın yerini belli edelim Hasan.
Tarayla iç içe kalınca da bayıldır ki. Ben bunu almam lazım ya. Ben yanlış taraftayım ya.
Aynen abi, sen bula geçsen çok rahat alırsın.
Atarsın abi. O da bu be.
Süper.
At ultini Hasan.
Hadi bakayım.
Oğlum.
Adamı.
<laughs>
Ben şu tarafa geçeyim mi kanka?
Geç abi geç.
Aynen aynen abi, sen oraya geç. Bulu rahat alırsın.
Biz de değişelim.
Tamam.
Boşalttım.
Şunu oğlum lan. <laughs> Lan ne de anladın Harun be.
Ya.
Araya gitti doğru.
Abi benim o abi bu arada.
Mesafe olarak da ben de. Ha sen misin lan o?
Aynen.
Aa gol geliyor hocam.
Oo.
Ay mükemmel be.
Kırdım kırdım. Lan nasıl kırılmadı lan orası?
Bekle. Git at at. Düz yürü.
At abi.
Lan oğlum yedi de kullandım.
Cici. Bak adam akıllı combo alınca
Niye ittirmedi?
Abi Erkan abi onun yanına Tara almazsak iş yapmaz.
şansları kalmadı yani.
Evet ben çok körde kaldım. Azıcık görseydim var ya belki parçalardım be.
Hasan sen Tara al.
İş yaptırmadık. İş, iş.
<laughs>
Aga be.
Ne bu da?
Gel abi gel gel gel.
Yürü yürü.
Bana doğru oynayabilirsin.
Yürü sen direkt gol at.
Ya nasıl bedava bir gol lan.
Ya ama gol atamam ki orada, imkansız zaten.
Beni aldı. Sakin oyna.
Helal.
Çok iyi. Evet.
Tara'ya dikkat.
Sen düz yürü. <laughs> Yapma onu.
Oğlum bu ne lan? Ne yılan yaptın lan orada?
Dur dur sen sal.
<laughs> yirmi beş ettim.
Yo aslında yerini belli etmek için yapmadım ya. Helal.
Ben gittim.
Şimdi dümdüz yürü sen gol. Yürü yürü. Hiç bırakma.
Şaka yapıyor ya.
Abi keşke gitmeyeydim.
<laughs> Allah razı olsun.
Aga be.
<laughs> İçeri daldım ben yine, bana gelebilirsiniz.
Ben gittim.
Hepsi öldü.
Bekle Erkan abi geliyoruz.
<laughs> Ağlama emojisi de güzelmiş.
Ya.
Don.
Onu ne ara attınız lan?
Aa, ben de ayı kapanı zannediyorum. Nereye dikkat.
Öf.
Ya Search bana iki atıp duruyor ya.
Aga be.
Trick atacağım.
İşte böyle ya.
Yemez abi, yedi. Oğlum bütün mermileri kullandım.
Yok abi.
Hepsinde canı çok az kaldı ama yemedi ya. Yediremedim yani sekiz biti.
Devam devam. Şu an kazanmak hoşuma gitti.
Ka- şanssızlık ya kar.
Ya he he. Oyun gemisi.
Ulan.
<laughs>
Abi sen Karla git ben.
Aldığımız şeye bakar mısın ya?
Yalnız bul bayram edecek bu ya.
Hmm, gel bakalım.
Şurada tara mı ne var bak.
Yok.
Arkadaşlar bakın sol tarafta boş bırakıyorsunuz. Adamlar iki v bir geliyor. Sol tarafta Mortis var mesela şu an.
Ay bu bedavaya geçit attım.
O bul bizi yılanladı.
Bul bul bul. Gelin böyle kardeşlerim.
<laughs> Gitti de top gelmedi.
Tamam da kanka topu da siz getirin. Neredesiniz oğlum? Açtım ben orayı, arkamdan biri gelir destek verir diye be kardeşim ya.
Oy bayılıyordum ha az kalsın.
Kimse yok muydu arkamda?
Yüz canı kaldı abi.
İnanılmaz, arkamda kimse yokmuş.
Dikkat edin.
Dedim birisi de topu getirir be.
Of be, nasıl oradan sekti ya.
Çok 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 iyiydi, bir daha olmasın.
Ulan var ya ikidir duvara takıldım ya.
Sekmese gol daha abi.
Bence biraz bekleyin.
Daha ne yapayım ya?
Ölmeseydin seni çok fena canlayacaktım. Ulti atıp dururdum. Ki üçlü takılıyorlardı.
Çok iyi ya.
Abi ya bir şov yapalım. Neyse bu maç bizde ya, güzel.
Aa.
Aynen aynen Mortis sıkı bağlıyor ya.
Bul yalnız bitirdi ya adamlara. Bul.
Ay mükemmel.
yetmiyor ki abi. Yetmiyor abi. İnanılmaz ya.
Ne yapacağız ki?
Alın şu bulu vallahi adam.
Baba.
Woohoo, pika mı be? <laughs> Gel buraya oyun gemisi. Aha.
Ya oğlum lan ulti atsam ikisi de ölüyordu
Var ya şans.
Hadi bakayım.
biliyor musun? Bak e, bul da kaldı, ikisi de ölüyordu orada ulti atsam.
Aynen öyle.
Top anlık olarak ayağıma geldi lan.
Bu map'te acı Bul Tera bir de üçüncü belirlenmesi lazım.
Abi Jackie ileri attı topu, o sırada da sen o topu ileri atacağı yere geldin.
Harun en sağ, çok iyisin kanka. Aa bak beni boş bıraktılar.
Of çok boş attım bu arada.
Olsun kanka, sıkıntı yok.
Topu, topu oyalasak da olur.
Erkan abi sen ileri git. İleri git. Ben ultiyle atacağım.
Can doldurak yeter bize.
Kanka solda bul var biliyorsunuz zaten.
Bul dul dul.
Abi sola yaklaşmadan sağdan şey yapın.
<laughs> Çok iyisin Harun, çok iyi, inanılmaz.
O adam tek başına temizledi.
Parçaladı oraya ya. Yok abi
Dul dul dul.
Aşağıya.
kadromuz çok çok zıt kadro ya.
Bir Carl'ın ultisini öldünüz ha hepiniz.
Görmeden vurdu.
İkinciyi basıyordum ha.
Gol mü oldu? Allah kahretmesin ya. O Poco kim, ayıp değil mi kardeşim?
At Hasan.
Hadi geçmiş olsun.
Kadro çok aşırı zıt aga.
Arkadaşlar. Hadi hadi bu kadroyu sevdim.
<laughs>
<laughs>
Bu kadar eğlenceli konuş. O. Yalnız bu dümdüz yürüse kesemeyecekler.
Sonuncuyu böyle e, güzel bitirelim sonuncuyu böyle.
Bence bizim için güzel.
Bu arada son değildi de abi, yine de sen bilirsin.
Lan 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 bir tane daha gitemedim lan.
Ya bu ne ya?
Selamünaleyküm.
<laughs>
Güzel.
Selamun aleyküm.
Hasan sana tara dedim ya.
Ben nereden bileyim sen gene
Yalnız Piper vururken yorulduk.
Hadi be. Aa, burada trickshot atılmıyor.
Ölmüyor.
Nasıl harita yapmışsınız? Haritanız bozuk lan. Çok fazla kaleniyle duvarın arasında fark var. Bir atsanıza kanka topu ya, bir şey yapacağım. Allah Allah aşkına.
Öne yürü, öne yürü, öne yürü. Sen, lan önümde yürü lan, önümde yürü lan. Lan önümde yürüsen
Bırak bırak.
Ya oğlum da atacaksın oğlum golü, bir şey yapacaktım ya.
oğlum. Lan çekecek oğlum adam, çekecek lan.
Ya kanka nereye çekiyor ya?
<laughs> Ya oğlum adamlar telaş yaptılar ya.
Çekse kaç yazacak ya.
Adamlar golü kim atacak diye tartışıyor artık.
Onu değil Harun gol atamamayı tartışıyor. Gol atamayacağım diye düşündü çocuk.
Oha lan o neymiş lan?
Ne ittiriyorsun ya?
Hadi hadi. At bir trick shot.
He. <laughs>
Yok.
İmkansız topu alamadım.
Gol.
Bir de trick shot normalde atmıyor. <laughs>
Harun'a trick shot at atacaktık.
Abi.
Yapacak hiçbir şey yok ya. Bayıldık zaten kanka. Bunda bu kadroyla imkanı yok, kaçarı yok ya.
Aynen abi gitti gitti.
Çok ciddi oynuyorlar oğlum adamlar. <laughs>
Aga be. <laughs> Ya bence bir maçı daha var ya.
Adamlar saniyeli kaldı.
Bir maçı daha var ya.
Çok ciddiler.
<laughs> Ver hazırı, ver ver.
Yeah.
Neyse üç sıfır yendik diye paylaşırım.
Benim hoşuma gitti. Ya ben öyle paylaşacağım zaten. Bir tane öncesinde yendik zaten. Bir de sizi biz üç YouTuber olarak yendik.
Hocam üç tane yendiniz. Ha dört tane
Onu da paylaşacağım.
Şey yap.
yenmişsiniz lan bu arada.
Aynen.
Evet abi, video bu şekildeydi. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Bunun gibi daha çok video için mutlaka kanala takip ettikten sonra bir de videoyu like atmayı unutmamışsınızdır umarım diyerekten videoyu kapatmak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Farklı bölümlerde görüşecek. Hoşçakalın ve bay bay.